Sultan Fatih cennet mekan savaştan dönüyor. Yorgun, argın, ondan sonra bitti, tükeniyor böyle sanki. Savaş bu. Büyük bir susuzluk ona arız oldu. Bir ev gördüler yolda. Dedi ki gideyim şuradan dedi bir işte su, ayran bir şey isteyeyim. Vurdu kapıya tık tık tık, bir koca karı çıktı. Dedi ki selamun aleyküm, aleyküm selam. Anacığım dedi, biz dedi uzaktan geliyoruz dedi. Susandım dedi, var mı dedi su, ayran bir şey vesaire. Tamam. Kadın bir tas ayran getirdi Sultan Fatih'e. Ama üzerine de bir tane saman çöpü attı. Verdi Sultan Fatih'e. Ee, Sultan Fatih önce kırıldı, böyle rencide oldu. Yani senden iyilik isteyene böyle efendim yani üzerinde saman yüzen ayranım verilir diye vesaire. İçti. Böyle ikide bir de böyle o saman çöpünü böyle it itekliyordu eliyle böyle. O şekilde içti ayranını. Dedi ki anacığım Allah razı olsun dedi. Nineciğim dedi, haminle dedi. Ama dedi bir şeyi anlayamadım dedi. Bu saman çöpünü dedi buraya nasıl koydun dedi. Sen devletin padişahına bu hakaretle onu rencide etmeyi hiç düşünmedin mi peki? Dedi ki padişahım, padişahım dedi. Onu ben kasten koydum dedi. Niçin dedi? Sen yoldan geliyorsun dedi, terlisin dedi. Kurban oldum ana, ana. Sen yoldan geliyorsun dedi, yorgunsun dedi, terlisin dedi. Ben eğer o saman çöpünü oraya koymasaydım dedi, sen bu bir tas ayranı güp diye içebilirdin dedi, dokunabilirdi sana padişahım dedi. Saman çöpü koydum, nefes nefes içesin diye. Bu insanların ne zararı oldu bize, oldu bize peki? Bugün şimdi onlara ve onların bırakmış olduğu mirasa sahip sövmek moda oldu değil mi? Osmanlı'ya söven dinsizdir. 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 Sübülür Reşat ve Sübülül Hediye ve Reşat diye on bir ciltlik bir kitap vardır. İlk defa neşredildi o. yedi yüz yıl önce yazıldı. İmam-ı Salihi diye Şam-ı Şerif'te Salihiye kabristanlığı var. Orada yatıyor o zat. Onun onuncu cildinde Fedaül Medine bahsine bakın. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Mekke'ye ve Medine'ye hizmet eden millete Cenab-ı Hak Celle Celaluhu yardım eylesin. Her iki dünyada o milleti aziz etsin buyuruyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem methetmiş olduğu bir milleti peki tenkit etmek ne oluyor? Böyle konuştuğum zaman kulağıma geliyor böyle laflar. Hoca gene ırkçılık yaptı, Türkçülük yaptı vesaire falan filan şudur budur. Öyle mi peki? Kalp kırmaktan bahsediyoruz değil mi?
Gene şimdi orada burada vıdı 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 konuşuluyor. Ama bakın şunu itiraf ediyorum, şunu söylüyorum, ben emanetçiyim, ben emanetçiyim. Ne oluyor bu insanlara peki? Ha? Ne oluyor ya? Eğer günah istiyorsan, meşguliyet istiyorsan senin günahın sana yeter kardeşim. Sen niye başkasıyla uğraşıyorsun peki? Ama bak efendi buradadır. yirmi sene önce aynı şeyi bana da söyledi. Belki diğer arkadaşlar da söyledi. Benle uğraştılar zamanında, seninle de uğraşacaklar buyurdu. Ne yapayım peki? Konuşmayayım ben bunları peki? Söylemeyeyim peki? Ne konuşacağım ben? Amerika'yı mı anlatacağım ben? Rus'u mu anlatacağım ben size peki? Şurada kurulan bir ruhani meclis vardır. Şunun kaderi ve kıymetin ne demek olduğunu bilseniz var ya, sopayla sizi buradan kovalasam gitmezsiniz, gitmezsiniz. Saçımı sakalımı yolarsınız, akşama kadar konuş vesaire dersiniz icabında. Bu kadar da mı insan dibe vuracaktı yahu? Ama işte oluyor. Ne yapalım? Yemek, balık yerken bazen istemeyerek de gırtlağına kılçık takılıyor. İlla birisi böyle sanki dilinde mayasıl var böyle illa sataşacak. Mevlana Cami Kuddise Sirru ne güzel buyuruyor. Üç çeşit insan vardır diyor. Bir enbiya vardır, halleri bellidir diyor. Bir de efendim evliyaullah vardır, onların da halleri bellidir. Bir de yılan gibi, akrep gibi sokan cinsler var. İşi gücü sokmak diyor, ısırmak diyor. Sen daha dünyaya gelmeden senin var ya, senin raporların geldi geldi, haberin olsun. Ama ama sen ki yani canın yanmasın diye bak şurada ne emekler sarf ediliyor. Neler söyleniyor peki neler? Resul-i Ekrem ne güzel buyurdu. Ben sizin eteklerinize asılıyorum diyor. Ateşe düşmeyesiniz diye, cehenneme gitmeyesiniz diye. Siz illa da benim elimden kurtulmaya çalışıyorsunuz diyor. Böyle mi olmak gerekirdi peki? Fema şe'nil mâle. Sultan Fatih'in peki ayranına saman çöpü koyan kadıncağız. Padişahım birden içmeyesin diyor, dokunur sana diyor. Padişah peki ha, geliyor o kadına efendim bir şey teklif ediyor. Kadın gönlünü nasıl alabilirim peki? Devlet başkanını padişah düşünen bir millet. Gönlü rencide olmasın diye tiril tiril titreyen bir millet. İcabında o saman çöpünü koymasaydı belki Fatih diyecekti ki, belki diyecekti ki yahu bu kadın elinden de yani bir ayran içtik işte bir hasta olduk vesaire falan. otuz dört N B F yetmiş iki, otuz dört N B F yetmiş iki, otuz dört V M bin beş yüz yirmi kalp kırmaktan bahsediyoruz değil mi? Arabanı uygunsuz yere bırakıyorsun, oradaki adam sayıyor, sövüyor şu an biliyor musun? Doğru görev başına, marş marş.
فَمَا شَأْنُ الْمَوْلَى Peki, اَلَّذِي هُوَ الْمَالِكُ عَلَى الْاِطْلَاقِ. Peki ya Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'ya bu hakaret olursa durum nedir peki? Öyleyse فَلَا يُتَصَرَّفُ ف۪ي خَلْقِهِ. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu mahlukatı hakkında kesinlikle yetki kullanılamaz. Mevla'nın peki yaratmış olduğu ne olursa olsun, ne olursa olsun, ne olursa olsun peki tasarrufta bulunamaz illa bil kadrillezi emara bihi. Mevla ne kadar müdahale ediyorsa aha o kadar. İmam-ı Şureyk rahimallahu teala sofraya oturdu, yiyecekti. Baktı ki efendim sofranın üstünde bir karınca geziyor böyle. Hayvan bir şey arıyor. İyi. Tuttu neyse hayvanı aldı eline, bıraktı yere. Hayvan gerisin geriye gitmeye başladı. Hayvanı takip etti.